Hepinize merhabalar. Bla bla bla. <laughs> Bugün sizlerle beraber kapak fotoğrafımı beğendiniz mi? Şu siyah saçlı Jennie. Bildiğim kadarıyla Jennie. Bundan bu fotoğrafını kesinlikle boyatması çünkü çok kötü bir tarz. Ondan sonra bir tane daha oturan var ya, o da bence Lisa. Lisa bence, bana göre Lisa. O beyaz sarı saçlı var ya. O Rose. Rose. Lan Blackpink. Blackpink, Rose falan, dur şuradan söyleyeyim. Bakın Jisoo, Jennie, Rose, Lisa var. Jisoo'ya bakalım. Böyle fotoğrafları var. Çıkın. Ay yine Jisoo. Jennie'nin böyle fotoğrafları var. Bak doğru bilmişim Jennie'yi. Jennie. Rose'nin böyle fotoğrafları var. Rose'yi de doğru bilmişim. Hepsi sarı saçlı kaldı. Bir de Lisa. Doğru. Bak şu kahverengi saçlı, o pembe üstlü olan Jisoo, yanındaki Rose, altındaki Lisa, yanındaki siyah saçlı da Jennie. Onların grubu böyle. Tamamen böyle. Eskiden onların grubu 8 kişiydi ama 4'ünü attılar. 4'ü hiç dans edemiyordu. Ama maalesef attılar. Bence o 4'ü çok güzeldi. Jennie öldükten sonra da tabii ki de ben Jennie'nin ölmesine çok üzüldüm. O yüzden onun hakkında bir tane video var. Ona 41 milyon 781 kere izlenmeniz lazım. Kore'de, Japonya'da mıydı? Çünkü o kadar onların gösterisi vardı. İzlemeyenler ise atılıyordu. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Toka Life. Tabii bozukluk oldu az önce, o yüzden bye bye. Öperim. Bye.